Üçüncü ünitesiyle ilgili karşınızdayım. Üçüncü ünitemiz spor endüstrisinde tüketici davranışları teorisi ile talep ve arz esneklikleri. Bu konumuzda e, tüketici davranışları teorilerine, talep esnekliğine ve arz esnekliği konularına değineceğiz. Spor endüstrisi birinci bölümde ayrıntılı bir e, biçimde anlatıldığı üzere dünya genelinde önemli e, düzeyde bir ekonomik büyüklüğü temsil etmektedir. <clears throat> Endüstrinin varlığını ve gelişmesini sürdürmesindeki en önemli unsur gerekli talebi yaratabilmesidir. Tüketici davranışları teorisine göre de talep çözümlemesi tüketici davranışlarının açıklamasına dayanır. Piyasa talebinin bireysel tüketici taleplerinin toplamından oluştuğu varsayıldığından bireysel talebi açıklayabilmek piyasa talebine ulaşmada ilk adım olacaktır. Veri bir gelir ve fiyat düzeyinde tüketici tüketimini maksimum tatmini ya da faydayı sağlayacak bir şekilde planlar. Bu özellik fayda maksimizasyonu aksiyomudur. Ayrıca talep teorisi tüketicinin tam bilgiye sahip olduğunu, yani tüketicinin tüm tüketilebilir mallarının neler olduğunu, bu malların fiyatlarını ve kendi gelirinin ne kadar olduğunu bildiğini ve farklı malların tüketiminden elde edeceği faydaları karşılaştırabildiğini varsayar. Fayda karşılaştırmasında kardinal yani sayılabilir ve ordinal yani sıralanabilir olmak üzere iki temel yaklaşım vardır. Kardinalist yaklaşım faydanın ölçülebilir olduğunu öne sürer. Bazı iktisatçılar tam belirlilik altında, yani piyasa koşulları ve e, gelir hakkında bilginin tam olduğu durum, faydanın parasal olarak tüketicinin bir birim ek mal için harcamak arzusunda olduğu para miktarı olarak ölçülebileceğini ileri sürmüşlerdir. Ordinalist yaklaşım ise faydanın ölçülemeyen bir olgu olduğunu, bireylerin mal tüketiminden elde ettikleri faydaları sıralamasının yeterli olacağını önermiştir. Yani tüketici çeşitli mal e, demetleri arasında bir tercih sıralaması yapabilmelidir. Kayıtsızlık eğrileri yaklaşımı ve açıklanmış tercihler hipotezi olmak üzere iki temel ordinal teori vardır.
Kardinal fayda teorisinin diğer bir deyişle marjinal fayda yaklaşımının varsayımları şöyledir. bir. Tüketiciler rasyoneldir. iki. Her bir mala ait fayda ölçülebilir. Paranın marjinal faydası sabittir. Tüketici bir maldan daha fazla tükettikçe marjinal faydası giderek azalır. Bir diğeri, bir sepet malın toplam faydası o mal bileşimini oluşturan mal miktarlarına bağlıdır. Kardinal fayda teorisi üç temel eksikliğe sahiptir. Bunlar: faydanın nesnel ölçümü zordur. Paranın marjinal faydasının sabit olması varsayımı gerçekçi değildir. Bu nedenle de sabit yani standart bir ölçü aracı olamaz. Son olarak azalan marjinal fayda aksiyomu bir psikolojik yasa olarak sorgusuzca kabul edilmiştir. Kayıtsızlık eğrileri teorisi ise e, varsayımları şu şekildedir. Tüketiciler rasyoneldir. Yani tüketici geliri ve fiyatlar veri olduğunda faydasını maksimize etmeye çalışır. iki. Fayda ordinaldir. Aksiyomatik olarak tüketici tercihlerini her bir mal demetinden sağladığı tatmine göre sıralandırır. Tercihler orijine göre dış bükey olduğu varsayılan kayıtsızlık yani farksızlık eğrileri cinsinden sıralandırılmıştır. dört. Tüketicinin elde edeceği fayda tüketilen mal miktarlarına bağlıdır. beş. Tüketici tercihlerinin tutarlı olduğu varsayılmıştır. Kayıtsızlık eğrileri teorisinde tüketici dengesinin belirlenmesinde kayıtsızlık eğrisi ve bütçe doğrusu araçları kullanılmaktadır. Kayıtsızlık eğrisi tüketiciye aynı fayda yani tatmin düzeyini sağlaması sonucu tüketicinin tercih yapmada kayıtsız kaldığı noktaların oluşturduğu eğridir. Talep esnekliği ise talep çeşitli değişkenlere, değişkenlerce belirlenir. Geleneksel olarak mal fiyatı, diğer malların fiyatları, tüketici geliri ve zevkleri talebin en önemli belirleyicileridir. Talep bunun yanında gelir dağılımı, toplam nüfus, nüfusun yapısı, kredi kullanılabilirliği, stok miktarı ve alışkanlıklar gibi değişik faktörlerden de etkilenir. Bu değişkenlerin neler olduğu, talep ve talep eğrisi üzerindeki etkileri kitabımızın ikinci bölümünde detaylı olarak açıklanmıştır.
Talebin fiyat esnekliğine baktığımızda talep kanunu talep miktarının fiyatla tersi yönde ilişkiye sahip olma eğiliminde olduğunu ifade eder. Bununla beraber bu kanun bize fiyattaki bir değişme ne kadarlık bir e, talep miktarı değişimiyle karşılık verileceği konusunda yeterli bilgi sağlamaz. Bazen fiyat esnekliği olarak da nitelendirilen talebin fiyat esnekliği, diğer tüm unsurlar aynı düzeydeyken fiyattaki değişim sonucu talepteki miktarsal değişimi belirlemede kullanılan bir ölçüdür. Talebin kendi fiyatına göre esnekliğini belirleyen faktörler sırasıyla şunlardır. bir. İkame varlı, malların varlığı. Yakın ikamesi bulunan malların talebi daha esnektir. iki. Zaman. Talep uzun dönemde daha esnektir. üç. Malın tatmin ettiği gereksinimin doğası. dört. Bir malın daha spesifik olarak tanımlanması. beş. Malın kullanım alanları. Malın kullanılabileceği alanlar arttıkça talep esnekliği de artar. altı. Mal için yapılan harcamaların toplam gelir içindeki payı. Talep esnekliğinin talebi etkileyen değişkenlerden herhangi birindeki değişmeye karşı talep edilen miktarların duyarlılığının ölçmesi gibi arz esnekliği de arzı etkileyen değişkenlerden herhangi birindeki değişmeye karşı arz edilen miktardaki duyarlılığı ölçer. <clears throat> Talepte olduğu gibi arz için de belirleyici sayısı kadar esneklik tanımlamak olanaklıdır. Arz miktarı fiyatla aynı yönde ilişkiye sahip olma eğilimindedir. Arzın fiyat esnekliği diğer tüm unsur, unsurlar aynı düzeydeyken fiyattaki değişim sonucu arzdaki miktarsal e, değişimi belirlemede kullanılan bir ölçüdür. Diğer bir ifadeyle arzın fiyat esnekliği arzın fiyat değişimleri karşısındaki duyarlılığın bir ölçümüdür.